2014 yılında Bulvar İstanbul büyük bir başarı yakaladı. Nasıl değerlendiriyorsunuz 2014 yılını?
Valla 2014 yılı bizim için çok keyifli bir yıl oldu. Çünkü satış grafiğimiz %90'lara ulaştı. İmalat hızımız iyi gidiyor. Yani bu yüzden 2014'te beklediğimiz hedefleri üzerinde bir iş gerçekleştirdik diyebiliriz. O yüzden mutluyuz.
Bulvar Rezidans, Başakşehir'in ilk rezidans projesi. Burada ön satışlar başladı. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Valla şöyle, dediğim gibi yani işin başında şey hedefliyorduk. Yani Bulvar Rezidans'a işte bir satış, reklam organizasyonu, fakat yani çıkar çıkmaz %90, 85-90 bir başarıya ulaşınca yani bunu genel bir tanıtım konseptine çevirdik. Bu noktada hani Bulvar Rezidans da beklediğimizden fazla ilgi gördü ve başarısı da çok çok iyi diyebiliriz yani.
Peki bu ilginin sırrı nedir sizce? Emlak Konut güvencesi mi?
Ya şöyle söyleyeyim, sadece emlak konut güvencesi olarak bakmayalım. Çünkü emlak konutun diğer projelerinde bu kadar başarı var mı dersek, yani onları da irdelememiz gerekir. Şöyle söyleyeyim, bunların hepsi bir araya geliyor. Yani emlak konut tabii burada lokomotif, emlak konut olması, efendime söyleyeyim bu noktada lokasyonun iyi olması, fiyatların uygun olması, yatırımcı bu noktada yani bölgenin hani yatırım yapılabilir konsepti olması. Bunların hepsi bir etken. Artı işte müteahhit firmanın güvenirliği ve imalat kalitesi. Bunların hepsini topladığımızda hepsi artı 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 geldiğinde de sonuç çok daha iyi çıkabilmekte. Yani bence başarı sadece tek bir odaklı değil de 4-5 odaklı şeyi topladığımız zaman bununla gelmektedir.
Peki Bulvar Rezidans'ın özellikleri nedir?
Ya şöyle söyleyeyim, Bulvar Rezidans'ta dediğim gibi ayrı kendi başına bir rezidans hizmeti var. Artı bir aşağıda resepsiyon hizmeti var. Artı dairelerdeki mahal listesi daha farklı. İşte hani doğramalarından tutun da alüminyum doğramalarına kadar bu noktada imalat kalitesi farklı. Kısmi resepsiyon hizmetleri var. Aidatları yükseltmeyecek derecede. Tabii bunlar topladığım zaman Bulvar Rezidans'ı bölgede ön plana çıkaran şeylerden yani.
Peki konum olarak nerede tam olarak?
Konum olarak yani Bulvar Rezidans, Bulvar İstanbul'un en köşe noktasında, yani Başakşehir ve Kayaşehir aksındaki o üçgen alanda olmaktadır. Bulvar İstanbul'da zaten Olimpiyat metrosunun veya Olimpiyat stadının bittiği parselin dibinde diyebiliriz yani.
Bulvar Rezidans'ın yatırım değeri nedir ve yabancı yatırımcıdan talep var mı?
Yani şöyle söyleyeyim, Bulvar Rezidans'ta, Bulvar İstanbul'da olduğu gibi %10'luk bir yabancı yatırımcımız var bu noktada. Yatırım değeri olarak baktığınızda bunu ayrı tutamayız çünkü bölgeyle iç içe olduğu için toplam yatırımdan bahsedebiliriz. Toplam yatırım yaklaşık olarak 800 milyon TL'ye ulaşmış durumdadır yani.
Peki fiyatlar nedir? Ne aralıkta?
Fiyatlar şu an 3804 bandında, daha böyle hani giriş katlar falan yani 3400-3500 bandında da rezidansa dairelerimiz bulunmaktadır yani.
Peki gelecekte ne projeler göreceğiz sizden?
Valla gelecekte dediğim gibi yani bölgeye yatırımlarımız devam ediyor. Bakalım nasıl sonuçlandıracağız onu biz de izleyeceğiz, göreceğiz. Teknik arkadaşlarla oturup konuşup tartışıyoruz.